Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Oyuncu Erkan Petekkaya'nın babası maalesef hayatını kaybetti. Başarılı oyuncu Erkan Petekkaya'nın babası Akın Petekkaya hayatını kaybetti. Petekkaya'nın babası yarın İstanbul'da son yolculuğuna uğurlanacak. Dila Hanım, Öyle Bir Geçer Zaman Ki, Paramparça, O Kız ve Kırmızı Oda gibi birçok projede rol alan başarılı oyuncu Erkan Petekkaya bugün baba acısıyla yıkıldı. Instagram hesabından babasının vefat ettiğini duyuran Erkan Petekkaya, "Canım babam Akın Petekkaya'yı bu sabah kaybettik. Cenaze namazı Beykoz Kavacık Görele Mahallesi Camisi'nde yarın öğlen namazında kılınacak cenaze namazına mütakip Görele Mezarlığı'na defnedilecektir. Allah hepimizin büyüklerine rahmetler eylesin" ifadelerini kullandı. Değerli izleyicilerimiz, bizler de ünlü sanatçımız Erkan Petekkaya'nın babasına Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.